Şimdi başka bir detay vereyim ben size. Yine abone büyümesiyle ilgili bir tablo. Bu gördüğünüz son çeyrek. Yani dördüncü çeyrek rakamı bu. Diğer yılların dördüncü çeyrek rakamlarıyla kıyasladığımız zaman yine buradaki büyümenin buradan geldiğini görüyorsunuz. Son çeyrek, özellikle dördüncü çeyrek bizim büyük bir sıçramanın yaşandığı bir çeyrek oldu. 418 binlik bir yeni abone kazanımı var dördüncü çeyrekte. Şimdi bizim bu son 2008'den bu yana aldığımız en hızlı bir büyümenin yaşandığı bir çeyrek oldu, dördüncü çeyrek. Şimdi de numara taşıma var biliyorsunuz. Yani biraz önce bahsettiğim yeni abone. Yani bu yeni abonenin içerisinde ne var? Numara taşıma var. Numara taşımanın ötesinde yeni abonelikle gelen müşteriler var. Buradaki bizim numara taşımadan gelen yeni abone net pozitif sayısı 900 küsür civarında. Gördüğünüz gibi 270, 200, 130 bandından 300'lü seviyelere çıktı. Numara taşımada 2013 yılında tüm zamanların olduğu gibi aynı zamanda 2013 yılında birincilikte kapattık. Son 7 çeyrektir, zaten bunları çok altını çizmek istemiyorum. Toplam 916 bin net taşıma sağlanmış. Şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Yani normalde bir operatör kaybediyor. Diğer iki operatör bundan büyüme sağlıyor numara taşımadan. Ta ki 3. çeyreğe kadar. 3. çeyrekten itibaren gördüğünüz gibi iki operatör kaybediyor ve tek operatör kazanmaya devam ediyor. O tek operatör Avea ve bu ivme bu şekilde devam ediyor şu anda. Şimdi bunun yansıması, gelir ve karlılığa yansıması nasıl oldu diyorsanız, burada gördüğünüz gibi %10'luk bir büyüme var. %11'e yakın bir büyüme aslında. Geçmiş yıllara kıyasladığınız zaman yine büyük bir büyüme. Yani çift haneli bir büyüme bizim gibi bir sektörde veya ekonominin %2-3 bandında büyüdüğü bir dönemde hakikaten büyük bir büyüme. Yaklaşık milli gelirdeki büyümenin neredeyse 3 katı 4 katı bir büyük büyümeyi yaşıyoruz.
Ama şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Geçmiş yıla kıyasla baktığınız zaman %13 büyüme bir önceki yıl, bu sene %10'a düşüyor. Aslında bu elma elma değil, elma elma kıyasladığımız zaman, bakın buraya notu düştük. %15'lik bir büyüme aslında bu. Biliyorsunuz yılın ikinci yarısından itibaren çok ciddi bir ara bağlantı düşüşü yaşandı. Sadece ses tarafında değil, SMS tarafında %75'lere yakın bir ara bağlantı düşüklüğü piyasayı küçülttü. Piyasa, tüm operatörler bundan etkilendi. Yani piyasadaki toplam mobil telekom büyümesi yavaşladı ve operatörlerin benzer şekilde bundan büyümeleri etkilendi. Bizdeki büyüme %15 civarında bitecekti eğer bu ani bir düşüş sağlanmasaydı, yapılmasaydı. Ama hala %10-11 civarındaki bir büyüme hem rakiplere göre kıyasladığınız zaman sağlıklı büyüme, geçmiş yıla göre yaptığınız zaman sağlıklı büyüme, ama ekonomiye göre kıyasladığınız zaman ki ekonominin önemli aktörlerinden bir tanesiyiz biz, oraya baktığınız zaman da ciddi bir büyümeyi gösteriyor. Karlılık tarafındaki büyüme daha hızlı büyüme, gelir taraftaki büyümesine göre bir önceki sene %28, bu sene de %20'lik bir büyümeyle 584 milyon EBITDA ile FAVÖK'te yılı kapattık. Şimdi bu büyümenin motorlarından bir tanesi nedir diye baktığınız zaman aslında mobil data, mobil internet bizim en hızlı büyüyen, piyasanın en hızlı büyüyen gelir kalemlerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi gelir içerisindeki payı giderek artıyor. %15,5'lara çıktı 2013 yılı sonu itibarıyla. Toplam 100 liralık gelirimizin 15,5 lirası mobil internetten geliyor. Ama esas vurucu olanı, çarpıcı olanı budur. Son dördüncü çeyrekteki, bu çünkü yıl ortalaması, son dördüncü çeyreğin ortalaması %19'a çıktı. Yani bu bir önceki yıl ki %100'e yakın bir büyümenin yaşandığı yılda %9'dan 14 gibi 4 puanlık bir artış var. Bu senede 6 puanlık bir sıçrama var. Toplam gelirin içerisinde mobil internetin geldiği pay. Bu tabii ki birçok sebebi var bunun içerisinde. Bu vermiş olduğumuz tekliflerin yanı sıra müşterinin kullanmış olduğu akıllı telefonlar ve yaygın bir şebeke, bunun hepsinin sonucu olarak bu kadar bir büyümeyi, hızlı büyümeyi yaşıyoruz. Şimdi Türkiye'de hızlı bir akıllı telefon kullanımı var biliyorsunuz. Bu akıllı telefon kullanımı çok hızlı bir şekilde yaygınlaşıyor ve bu Aslında ekonominin genelinde de bana göre çok pozitif bir sağlıklı büyümeyi toplam verimliliği artırma noktasında önemli göstergelerden bir tanesi. Şimdi Avea olarak biz burada farklı bir yerdeyiz. Yani çoğu parametrelerde öndeyiz ama burada daha da öndeyiz. Gördüğünüz gibi akıllı telefon penetrasyonunda biz yıl sonu itibariyle %37'ye geldik. 100 Avea kullanıcısının 37'sinde akıllı telefon var. Bir rakibimizin bir tanesi de 30, bir yerine 26. Şimdi buradaki farklılık birçok sebepten dediğim gibi kaynaklanıyor ama esas önemli nedenlerden bir tanesi müşteriyle buluşturduğumuz akıllı telefon kampanyaları, yeni telefonları sunma konusundaki hızımız ve şebekeye yaptığımız yatırımlar, bunların hepsinin çok ciddi etkisi var. Tabii ki Avea markalı telefonlarımızın da piyasadaki başarısı, satış adetleri bu büyümenin en önemli göstergelerinden bir tanesi. Sonuçta bu kullanıcılar mobil internet tükettikleri için çok ciddi manada mobil internet kullanımı bu kullanıcılarda artıyor. Şimdi şeylere bakalım. Birim kişi başı, kullanıcı başına ne kadar tüketiyor, ne kadar bir harcama yapıyor? Baktığınız zaman geçmiş yıla göre %3'lük bir büyüme var. Yani düşük gelebilir size. Yine aynı etkiyi burada da görüyoruz. Negatif etkiyi burada da görüyoruz. Normalde bu %8'lik bir büyüme geçmiş yıllara göre kıyasladığınız zaman. Toplam abone büyümesindeki %10'luk bir büyüme. Bir de mevcut abonelerin içerisindeki %8'lik bir artış aslında tüm cephelerde, tüm parametrelerde ciddi manada bir büyümenin olduğunu gösteriyor. Sağ tarafta Türkiye'nin her zaman övündüğü, bazen de eleştirdiğimiz konuşma süreleri. Konuşma sürelerinde de artış devam ediyor. %7'lik bir artış var geçen yıla göre. Türkiye bu konuda Avrupa'daki ülkelere göre iyi bir durumda. Gerçi özellikle kuzey ülkeleri kıyasladığınız zaman hala gidecek yerimiz var ama baktığınız zaman özellikle Avrupa'da ses tüketimi, SMS tüketiminin durduğu, azaldığı bir dönemde Türkiye'de hala bu kadar büyümenin yaşanması çok sağlıklı bir işaret aslında. Bu insanların gevezeliğinden ziyade insanların ne kadar daha üretken olduğunu gösteriyor. Şimdi yatırım yapmaya devam ediyoruz. Ben size söylüyorum, yaklaşık işte şu kadar yatırım yaptık, bu kadar yatırım yaptık. Gelirimizin %20'den fazlasını yatırıma döndürdük falan filan diyoruz. Ama bunun hakikaten kafanızda bir şekillenmesi ve bunun her sene yapıldığını nasıl daha iyi çarpıcı vurgularız diye arkadaşlarıma söyledim. Öyle iki tane örnek buldular. Bizim son 3 yılda yaptığımız yatırımlar neye karşılık geliyor diye baktığınız zaman biz 8 tane gıda fabrikası kurmuş gibi yatırım yapmışız. Son 3 yılda.
Sadece son 3 yılı söylüyorum. Veya 2 tane otomotiv fabrikası kurmuşuz. 50 bin ölçekli üretim yapan tam şeyli bir otomotiv fabrikası kurmuş gibi yatırım yapmaya devam ediyoruz. Ve biz bunu devamlı tekrarlıyoruz. Herhalde otomotiv sektöründe olsaydık biz şu ana kadar 20-30 tane otomotiv fabrikamız olacaktı. Yani bir tane fabrika yapıp bir tane yatırım yapıp her sene işte %5, %10 üzerine bir bakım, idame gibi bir noktanın ziyadesinde sektör olarak, sadece Avea olarak değil, sektör olarak yaptığımız yatırımlar inanılmaz büyük seviyelerde devam ediyor. Yani bu sürdürülebilir kılmak bunu, bu seviyelerde devam ettirmek çok kritik ve bunun altını çizmek istedim. Şimdi bizim 2013 yılında yaptığımız bir takım yenilikler var. Biliyorsunuz Avea logosunu değiştirdik 2013 yılında. Yaptığımız diğer yeniliklerden bir tanesi de gençlik markası içinde genç ismi geçmeyip ama gençlere hitap ettiğimiz yeni bir marka, yeni bir platform çıkarttık. Burada hakikaten farklı olmayı, genç kesime yenilikleri sunmayı ve devamlı bu konuda lider olmayı hedefledik ve Whoops diye bir markayla yılın sonunda, son çeyreğinde aslında çıktık ve büyük bir sıçrama sağladık bu Whoops'la birlikte. Zaten gençlik kesiminde çok kuvvetli bir markayız ve bu kuvvetli olduğumuz alandaki şeyimizi, liderliğimizi bu markayla birlikte pekiştirmeye başladık. 2 milyon 97 bin üzerinde bir seçenek var. Yani bu vermiş olduğumuz raftan indirip kendi ihtiyacına göre indirip kullanabileceğiniz, bundle edebileceğiniz, birleştirebileceğiniz seçenekler var. Ve her haftada bir yenilik, bir sürprizin yapmaya çalıştığımız alanlardan bir tanesi. Bir diğer yeni platformumuz Avea Prime. Burada da müşterilerimize, özel müşterilerimize farklı olmayı, hayatın tadını çıkartabilecekleri yenilikleri, farklı avantajları sağlamaya başladık. Yine bu da bir önceki Avea Whoops'un benzer lansman tarihlerine son çeyreğe denk geldi. Burada görüyorsunuz detayları. Özel tarifelerden özelleştirilmiş hizmetlere, yurt içi yurt dışı ayrıcalıklara kadar birçok alanda burada kendi müşterilerimize fayda vermeye başladık bu platformun içerisinde. Son olarak sosyal sorumluluk projelerimizden bahsetmek istiyorum. İki tanesinin altını çizeceğim ben burada. Yani bu daha çok sporla ilgili olanlar ama gerçek bir sosyal sorumluluk projesi ve hakikaten Türkiye'de yapılan işlerden çok daha farklı. Biz normalde sporun çoğuna özellikle futbol başta olmak üzere destek veren, profesyonel futbola yıllardan beri gönül vermiş bir markayız. Fakat bunların yanına biz iki tane şey daha koyduk. Markayı daha koyduk. Bu marka işbirlikleri, marka ortaklıklarının yanı sıra sosyal sorumluluk projeleri de biz bu kapsamda başlattık. Bir tanesi biliyorsunuz Barcelona 4 yılını tamamladı. 4 yıldır her sene iki tane olmak üzere ortak FCB Skola ile birlikte yaptığımız bir futbol kampı var. 9-14 yaşlar arasında herhalde 500'ün üzerinde gencimiz, işte 50'nin üzerinde antrenörümüzün faydalandığı, eğitim aldığı bir kamp haline geldi. Ve her sene giderek hem yaygınlığı hem sayıyı artırmaya devam ediyoruz. Bir diğeri NBA ile başlattığımız yaklaşık bir sene önce bir yine marka ortaklığı, bir partnerlik çerçevesinde başlamış bir iş. Yazın biliyorsunuz 3X diye başladığımız gençlerin kendi kurdukları takımlarıyla yaptıkları turnuvaların Ankara, İstanbul, İzmir'deki karşılaşmalarını başlattık. Buradaki amacımız gençlere, çocuklara basketbolu sevdirmek, dünyanın büyük markasıyla. Aynı zamanda geçen ayda NBA'in yine efsanevi oyuncularını Türkiye'ye getirip iki tane kamp yaptık. Özellikle çocuklara ve buradaki amaç bu efsanevi oyuncuları görüp gençlerin NBA hayaliyle basketbola ısınmalarını, sevmelerini sağlamak. Evet, şeyin altını çizmek istiyorum anlattıklarımın. Özellikle finansal tarafla ilgili baktığımız zaman gelir büyümesi hızlı devam ediyor. İki haneli üzerindeki gelir büyümesini biz sürdürüyoruz. Abone büyümesinde 2013 yılında büyük bir sıçrama ve büyük bir atılım gerçekleştirdik. Numara taşıma çok fazla altını çizmek istemiyorum ama lider olduğumuz alanlardan bir tanesi ve akıllı telefonda da açık ara önderliğimiz devam ediyor.